Yani.
Neden çay çok sıcak ya.
Anne babam diyor ki çay çok soğukmuş. Çok soğukmuş çay.
Anan hazretleri yatıyor mu? <laughs> Çay ıs.
İlk büyük bundan.
Hı?
Bu bundan. E ben bunu çoğaltıyorum. Bak baba.
Basın basın. Bediş.
Bak ben bunu çoğalttım.
Sen yarın niye pazar günü veli toplantısı var Medine?
Hmm.
Arkadaşı şeye mi girmiş? Kurala mı girmiş? Saat kaçta?
Ha. Anne kaçı demiş? Bir mi? Üç mü? Bir şey demiş. Neyse acaba hangi ortaya
Sen öğretmene de ki babam bile okula gitmemiş. Niye gelsin? Hangisi çağırıyorsa.
Nereden
Ya babam normal okula gitmemiş. Tamam mı?
Lağlarımı yazdım yazdım. Bağlarımı yazdım. Yazdım bile.
Ben araba nerede ya?
Benim saatim şarjım aynısı.
Seven'e gideceğim de araba arıyorum ya.
Yazdım bile.
Marked a location.
Araba var mıydı? Planör var. Ha şurada motor var gördüm.
Yok, planör var.
Motoru alacağım.
Baklavayı alacağım.
Planöre mi gidiyorsun?
AirPods satıyorum.
Enişte gel. Biz gidelim. Bu kızlar kalsın burada.
Baba. Baba.
He.
AirPods satıyorum almak istedim.
Kız, harbiden benim kulaklığım biri bozuldu ya. Onlar sağlam onu seçmem lazım.
Tanesi çalışıyor.
Hangisi? Enişte sen buradayım. Buralara bak. Ben de karşıya gidiyorum.
Yok yok. Gidin siz. Ben planörü alıp gideceğim oraya.
Evet, ben çalıştırdım. Bak.
Zaten gelmiyorduk ki.
Bak çalıştırdım.
<laughs>
Bak baba.
Hmm.
Baba.
Efendim kızım.
Bak çalıştırdım.
Onun iki tane var içinde bir tane var.
Var.
Tamam dur şimdi bir deneyeceğim onu.
Bilmiyorum da şarjı %37'ymiş. Ne kadar fazla ya şarjı bunu da gösteriyor.
Evet. Ama fazla ses çıkmıyordu ya.
Cips ister misin yemek?
Cips mi? Hangisi var? Klasik var mı?
Yok, anneannem bir tanesi barbekü, bir tanesi acı.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Neyse ben artık haftada 4 kez kursa gidiyorum.
Oo.
Oh, pardon 5. Pazartesi, salı, çarşamba, 2 tane de cumartesi gidiyorum. Pazartesi matematik ve fen. Salı
Senin matematiğe nasıl gidiyor Medine Hanım?
çıkışta koşa koşa gidiyorum.
Medine.
Hı.
Matematik derslerin nasıl?
İyi.
Göreceğiz.
Mesela ben artık milyonları falan okuyabiliyorum. 10 milyonlar, 100 milyonlar, milyarlar, 100 milyarlar onları okuyabiliyorum.
O kadar okumaya gerek yok oğlum. <laughs> Ne yapacağız ezberlik bunları?
Bence de o kadar bilmene gerek yok.
O kadar paramız olmayacağına göre <laughs> o kadar ezberlemeye gerek yok.
İşte.
Birinde baba.
Her
Pazartesi fen matematik, salı matematik, artık çarşambaları çıkışta gitara gideceğim. Gitara gideceğim çarşamba.
şeyde İngilizce vardı değil mi sizde?
Neyse. Cumartesi de okumaya ve şeye gideceğim. Tiyatroya gideceğim.
Bak İngilizce kursu olursa seni göndereyim, tamam.
Abi sen Acun Ilıcalı mısın?
Benim İngilizcem çok güzel. I am sorry.
Neden?
<laughs>
Kızım nasıl bu kadar kursa gidiyor?
Baba.
<laughs>
Awesome.
Yok ya, belediyenin verdiği kurslar da bir ara İngilizce kursuna gönderiyordum.
Maşallah.
Ben onda boş zamanları ve evde oynattırmıyorum ya.
Ha,
Kurslara gitsinler diye şey yapıyorum.
iyi yapıyorsun abi. Aha adamlar burada.
Ah şükür şükür ses geliyor.
Bana lan zıplayıp duruyor önümde. Manyak bot. Bot zıplayabilir mi ya? Sen manyaksın oğlum.
Ah.
Ben botun zıpladığını ilk defa gördüm ya.
O araç geliyor.
Söyle kızım.
Çünkü benim matematiğim çok iyi. Ben kendimi de tanıtabiliyorum.
Nerede? Neredesin?
Baba.
Efendim kızım.
Benim İngilizcem çok iyi. Ben kendimi de tanıtabiliyorum mesela.
Nix Bey.
Awesome.
Bak dinle. My name is
Aldın galiba.
I am 10.
Aldım ben bunları da.
I am 11 years old. Nasıl gibi falan.
Tamam geri dönüyoruz o zaman.
Ablamı vuruyorlar. Enekter neredesin? Enekter.
Neyse ben ablanın yanına gidiyorum. Gel abla, burası dolu oluyor gel. Buraya dalalım biz.
Ne olmuş ne olmuş?
Bak kastı, burası hep dolu oluyor.
Of M24. Çeksem bunu M24'ü.
Ne? Nasıl sevmiyorsun? Hemen geleceğim oraya.
Aa, çok iyi oldu be. Burada P90 var ha.
I got supplies.
Ha, bende de var P90. Oo abla burası dolu.
Nerede? Neredesiniz lan? Enişte bunlar intihara etmişler. <laughs> Bak bot değil onlar ha. Enişte bir kişi daha geliyor.
Awesome.
Sağından geliyor. Sağdan enişte. Sağdan sana doğru bir kişi geliyor.
Bize mi sıkıyor onlar? Dalalım mı abla, ne yapalım?
Olur mu? Ne? Bu olur mu?
Neredeler?
3 seviye çanta var orada.
Awesome.
Oh, hey.
Neredeydi bunlar?
Bu kulübün önündeydi ama eniştem buraya sıkıyordu yanlış görmediysem. Siz gelene kadar eniştem temizlik yaptı burada be.
M4 var.
Fazla mı?
Anahtar bulan var mı? Oo, iki araba adam var.
Watch out!
Çabuk binin, çabuk binin. Çabuk çabuk çabuk.
Buraya gidiyorum.
Bin bin, geliyorlar hadi.
O ne lan? Dur dur gitme gitme gitme. Gelsene gelsene.
Diğeri gitti.
Watch out!
Diğeri burada.
Thanks.
Hadi atlayın hemen oraya gidelim. Geliyorlar, geliyorlar.
Awesome.
Helal size.
Dağlara mı yansın yansın.
Bak ben
Bunda 9 var işte.
Ulan bir keskin veremediniz ya. Haydi gidelim.
Bu arabanın bilmem.
Baba size.
Beni verdin gayri. Ay, ne biçim. Var daha götürürsünüz.
Şuradan
Arabayı değiştir ya.
Baba.
Ya babacığım.
Baba senin işine bak.
bence de. Bu araç çok gıcıktı.
Ayağın altını şey yapıyor.
Ha. Şu an ayaklarım acıyor babacığım.
Baba Ticaret ailesinin anahtarı. Hiç bulunamaz. Baba.
Ben mi? Yok abla. Yok abla ya. Çok abartılıymış ya o. Kılavuca basmam ben. Bizim Cenk abi var. Basmış 15 bin. Hala arabayı alamamış. Bir 30 bini görecek gibi. Kim? Şuraya bakın, keskin çıkıyor bazen buradan. Kim 200 bin kim 2000 basmış abi? Dayı mı?
M,
I got supplies.
M416 çıktı.
Ya, o kadar basılmaz abi bana ya. Tamam. Tamam araba güzel de o kadar basılmaz ya. Çok abartmışlar. Abi ya yok, o kadar basılmaz abi. Yanlış anlamadı, o kadar biraz enayilik gibi geldi bana. Ben basmıyorum. Ya bir yerde anlaşmalıysa işte 200 bin alır şey 100 bin alabiliyorsa eğer ücret fiyatını
Kastı biraz.
bilir. Olur da yoksa diğer türlü o kadar 200 bin ücret ne kadar yapıyor ya? Bir 100 bin var mı? 100 bin var mı?
Yani 100 bin yani abi 60-70 bin lira bir ailenin bir aylık rahat geçimi az değil.
3 aylık parası.
En fazla bas.
Asgari ücretli.
Ya, ya 80 bin vardı, 80 bini oraya mı basmış yani? O da bir manyaklık. Ya, ay, tam aylık değil mi? Öylesin. Yani gerek yok. Bizim o şey Lotus'takiler
Ya indirimli market var mı abi?
market bilmiyorum ki ya. Buradan bakın ihtiyaç buralar, buralara bakın ihtiyacınızı alırız buradan gideriz ya. Bu ne ya? Yanlış takım oynamışız. Habire gol yiyoruz dayı. Ya ekte oynamıştık da biraderle. Bir maç yanlış oynamışız. Ya ne? Ama abla biz ondan alıyoruz işte o yüzden şey yapıyorum. Aldığımız şeyi oynuyoruz ya. Boşta derken nasıl yani?
Arkamızda adam var iki tane.
Watch out!
Ne? Yani doğru söylüyorum da. Nerede işaretle? Inter piç mi yazıyor lan onda? Hı. Nerede? Kulüp arkası mı? Kulüp arkası mı? Bombalayın tam kulübün arkasını.
Aynen.
Bombalayın bu kulüp arkasını. Lan molotofu kim attı?
Thanks.
Bize mi öldüreceksin? Sen attın molotof bize yakıyor mu acaba?
Yakıyor.
Ya, yakıyorsa tamam atma başlayız.
Bir deneyelim. Neredesin bakayım sen? Bekle orada. Bekle bakayım. Yakıyormuş lan, yakıyormuş. Yakıyormuş. Yakıyormuş dayı. Denedim. Oluyor oluyor. Evet.
Bir tane keskin alaydım iyiydi.
Vereyim ben keskin. Zaten şey yok, dürbün yok.
Ay biliyor musun? Bizim okul seccade
Tam dürbün çekeriz. Sana da çekeriz dürbün de bir gidelim.
Niye kızım, biz kafir miyiz? İlla ki seccade olacak.
Kimse namaz kılmıyor ki, niye olsun?
Sen kılacaksın ya inşallah.
Oo, kasıyor bayağı.
Bilmiyorum.
Rank, rank mı kasıyor? Ne kasıyor?
Oyun kasıyor abi.
<laughs> Hepsini saydı.
Nerede? Bir tanesi burada.
Marked a location.
Markete gelmiş. Çok uzak ama 4x az olsa görüyor.
Geldim diyor diyebilir miyim?
Aa, arkadaşı da orada.
Hadi lan oradan. Zındık. Lan 4x'e zor tutturdum ya. Düşmanın gözü kör olsun. Param var ya.
53 var bende.
Bu bitmedi ha. Baygın.
Marked a location.
Buradaki baygın ha, ölmedi. Yok ölmedi ölmedi.
Abi var mı orada şey? Burayı lootlayan yok mu?
Bayıldım ama. Var var. Kaldırması var mı anlamadım, bir bakın da.
Thanks.
Tamam geldi. Evet. Nerede? Tepede bir yerde, tepede.
Marked a location.
Keskin var mı onların lootunda?
Help! Help!
Hayda. Beni de vurdular.
Kim kaldı?
Marked a vehicle.
Cemre sen kaldın Cemre. Şunu alman lazım.
Marked a location.
Şunu alman lazım Cemre.
Aldım orayı aldım. İçeri gelin içeri.
Sisle. Sisle sisle.
Bir dakika sisleyeceğim.
Neredesin?
Gel içeri gel.
Kaldı kaldı kaldı. Kaldı.
Marked a location.
Evet gördüm. Sen gösterme.
Marked a location.
Dur. Adam nerede? Gördün mü sen şu anda?
Marked a location. Awesome.
Ah ben sen mi vurdun?
Abi yerde.
Göremiyorum çok sis var sis.
Awesome.
Seni göremiyorum.
Vurdum.
Watch out!
Aldın.
Aldım. Cam basacağım.
Değil mi?
<laughs> Abla basacağım bas. Aşağıda adam mı vardı abi?
Watch out!
Şurada.
Bilmiyorum kızım valla sıktı göre hava sıktı mı?
Ne yok tamam boşmuş içi.
I got supplies.
Ha, bunda AVM varmış. Bunu alayım.
Loot'u yapmam lazım.
Awesome. Awesome.
Ben de M24 alayım.
Awesome.
Lan 8'i nereye gitti? 8'i sen mi aldın?
Hı.
Neyse dur. Bir tane daha alabilirim hemen. Koşayım.
57 para var abi bende.
Buggy'ye binip gitmemiz lazım. Tamam bende var var.
Bir şey alabiliyorsun.
Buggy al, buggy al gidelim. Cemre buggy al.
Tamam bir dakika.
Ya, geçecek biliyorum.
Fişek parası çıkmıyor mu?
Ya bir şey boş ver. Kaçmamız lazım.
Abi iki tane fişek alıyorum iki tane.
Alana düşeceğiz.
222 jetonum var.
Kız alana düşüyoruz bak.
Düşmeyeceğiz düşmeyeceğiz merak etme. Dur iki tane çekeyim şuradan.
Hani kit.
Abi gel parayı atayım da sen de al.
Hmm.
Ben alamıyorum iki tane. Sınır var.
Sadece bir tane keskin parası şey susturucu parası bırak da bana. Bir tane susturucu alayım.
Al lan attım buraya. Bak ben gidiyorum alan kal. Düşeceğim artık alana gel.
Tamam tamam.
Gittim yok hadi.
Tamam. Bir dakika geliyorum.
Emre son alan başladığında direkt düşeceğiz.
Tamam. Şurada dursan abi bir basalım canımızı. Öyle gidelim.
Duracağım mecbur duracağım. Kitim yok zaten. Hayda bin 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 bin.
Bin bin.
Nerede evlerin orada alan ya. Kötü oldu.
Marked a location.
Dur burada dur.
Alan dışı. Alan geliyor.
Tamam ilerle o zaman. Tamam ilerle ilerle o zaman.
Bu tam kayaların oraya gideceğim. İnme tamam mı? Evlere gitmeyeceğim.
Tamam tamam.
<clears throat>
Ya sorun değil atalım mı?
Evet. Kasıyor zaten.
Oo kastı burası baya.
Kasacak tabii.
Altımızda.
Şurada enerji basalım da.
Ben fişeği atayım mı burada?
Son alan zaten ya. Vallahi sen bilirsin. At istersen ama adamlar nerede acaba ya?
Sen de at. Aa adam burada.
Watch out!
Burada adamlar. Bak geliyorlar. Biri açıkta. Öbürü arabayla dolaşıyor. Yerimizi belli etmeyelim de burada. İşaret atamadım bir dakika.
Watch out!
Burada.
Gördüm.
Abi açıktan koşuyor bize doğru. Oha.
Sen birini aldın.
Good luck,
Gittin.
Helal.
mates.
Son 3 kişi nerede bunlar?
Abi aşağıda biri mi var?
Marked a location.
Burada.
Gördüm. Buradan bir yerden sıktı biri ama. Nereden sıkıyor bu? Neredesin oğlum? Göster kendini. Göremiyorum ya.
Kayaların arkasındalar büyük ihtimalle de.
Marked a location.
Galiba orada bir yerde. Birine sıkıyor. Dur sen açığa çıkma, ben bir bakayım şunlara. Orada iki kişi var.
Biri yakından sıktı ama abi.
Altımızda.
Yo, hatırlıyorum aklımda da.
Altımızda var. Bana altımızda botlar var.
Dur belki bot değildir bekle.
Üç kişi altımızda. Sen lan baba ya.
Ha, adamı gördüm galiba. Adam bak şu hangarın önünde
Watch out!
Nerede işaret?
koşuyor. Yanlış değilsem yanlış görmediysem ama.
Cemre üç kişi altımızda. Üçü de bunlar bot büyük ihtimalle.
Üç değil ya.
Lan düşsene. Aşko kuşko. Tamam iki kişi de gitti. Son bir kişi kaldı.
Awesome.
Bunlar da karşıya bakıyordu. Alana bakıyordu. <clears throat> Alan içine bakıyordu.
Bak şurada biri var.
Marked a location.
Şuraya.
Marked a location.
O da gitti.
We're the best. We're the best.
Enişte bıkmadım yüzmekten. Dur lan dur. Hadi şu fişekleri atalım.
Fişeği attım ben.
Fişekleri atalım artık. Ben de attım. Az daha ölüyorduk ya la alanda. Bir dahaki oyunda buraya geliyor mu?